Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin on yedinci videosu olan SwiftUI'da LazyGrid ve GridItem videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce yine hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Emoji de olsa yorumlarda bir ufak yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Şimdi dilerseniz hızlıca proje oluşturmakla bir başlayalım. Xcode'umu açtım. Hemen yeni bir proje oluşturuyorum. iOS'tan app'i seçtim ve next dedim. Projemin adına da LazyGrid Bootcamp diyelim. Next dedim. Projenin kurulacağı yeri seçtim. Create dedim. Xcode'un kendine gelmesini bekliyorum. Şimdi bir önceki derste Scroll View'u işlemiştik hatırlarsanız. Scroll View'de ne yapmıştık en son? Bir Instagram gönderisi e, sayfası tasarlamıştık. Yani bir akış sayfası tasarlamıştık. Ancak şundan bahsetmedik. Biz VStack, HStack bunları kullanırken bir for each döngüsünü kullandığımız zaman uygulama başladığında örneğin bin tane gönderimiz olsun. Bini birden yüklenmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu uygulamamızın performansını kötü etkiliyor. Bunun yerine SwiftUI şöyle bir şey geliştirmiş. Lazy VStack veya Lazy HStack adlarında iki tane öğe geliştirmiş. Bu öğeler şu işe yarıyor arkadaşlar. Eğer ekranın görünür alanları içindeyse memory'de yer kaplıyor. Ama değilse memory'de yer kaplamıyor. Ne zamanki kullanıcı aşağı doğru veya yana doğru kaydırma işlemini gerçekleştirir, o zaman ekranda çizilmeye başlıyor ve memory'den o zaman yer harcıyor. Şimdi dilerseniz bunu ufak bir örnekle size göstereyim. Hemen bir scroll view yazmakla başlayacağım. Alt satıra geçtim. VStack olsun. Ve bunun içinde de for each ile sıfırdan yüze kadar bir döngü yapalım. Index, index diyelim aynen. Ve ardından bir adet rounded rectangle içerisine koyayım ve bunun corner radius'u olsun. Corner radius'u ise işte yirmi diyelim. Sonrasında bir adet fill verelim. Bu da örneğin white olsun. Frame verelim. Genişliğine yüz, yüksekliğine de yüz elli verelim. Ya da bunu iki yüz yapalım. Şöyle olsun. Yatayda geniş olsun. Bir tane shadow vereceğim. Radius'u on olsun. Bir tane de padding vereceğim. Ve şeklimi oluşturacağım. Şimdi bakın kaydırdığımızda herhangi bir sorun yok. Bir de bunun yana doğru kaydırıldığını düşünelim. Yani ne yapacağım? Diyeceğim ki aslında burada da bir HStack olsun diyeceğim ve bu HStack içerisinde bir adet for each olsun. İyice iyice abartalım.
Ve diyelim ki bu da sıfırdan elliye kadar. Şöyle elliye kadar. Şuraya da şeyi koymamız gerekiyor tabii. Olsun diyeceğim. Bunun içerisinde şimdi bunu tanımlayacağım. Tabii ki bunun yana kaydırılabilmesi için bir de burada scroll view e, tanımlaması yapmam gerekiyor. Horizontal ekleyeceğim. Hatta barımı da kaldıracağım. Ve content'imi de burada tanımlayacağım. Bunun için ne yapıyorum? Şurada bu kısmı alıp içeriye taşıyorum. Şuraları da sileyim. Evet. Ee, bir yerde parantezimizi ile alakalı sanırım parantezle alakalı bir problem var. Bakalım düzeldi mi? Fixledik, düzeldi. Tamam. Evet. Şimdi baktığım zaman kaydırma işlemlerini rahatlıkla yapabiliyorum. Şu haliyle uygulama internetten veri çektiğini düşünelim ve bu kutucukların içerisinde her birinde datalar olsun, görseller olsun ve her birinin birer megabayt olduğunu düşünün. Şimdi şurada ufak bir hesap yapacak olursak her satır için elli tane sütunumuz var. Yani elli tane bu karttan var. Ve yüz tane satırımız var. Bu yaklaşık beş bin öğe eder arkadaşlar. Ben uygulamamı çalıştırır çalıştırmaz beş bin tane öğenin geldiğini düşünün ve çok büyük bir yer kaplayacak arkadaşlar. Dolayısıyla benim sadece ekranda gözüken öğeleri getirmem gerekiyor ki RAM'den büyük ölçüde tasarruf sağlayayım, uygulamam crash olmasın, uygulamam çökmesin. Dolayısıyla ne yapacağım? SwiftUI burada çok güzel bir şey geliştirmiş. Ona da demiş ki VStack yerine sen lazy kullanırsan veya işte hstack yerine lazy hstack kullanırsan bunlar senin uygulamanın ekranında çalışan, daha doğrusu senin uygulamanın ekranında gösterilen öğeleri RAM'de tutacak ve diğerlerini kaydırma işlemin gerçekleştiğinde, ekrana girdiğinde çizecek ve oluşturacak. Ve bu sayede RAM'den büyük ölçüde tasarruf sağlanacak. Bakın şimdi bunu buradan kaydırdım ve ufacık bir göründü. Artık bu nesne RAM'de yer tutmaya başlayacak, oluşmaya başlayacak. Bundan bir sonraki öğe RAM'de şu anda yer kaplamıyor. Ne zaman ki ben kaydırırım ve o oluşur, ekranda gözükecek şekle gelir. O zaman RAM bu öğe için ayrılıyor. Evet, şimdi diğer konumuz olan Lazy V-Grid konusuna geçelim. Uygulamamın şuralarını bir temizleyeyim. Hemen Lazy V-Grid yazayım. Ya da şöyle yapalım.
Şuradaki artı butonuna basalım ve buraya lazy yazalım. Bakın arkadaşlar, SwiftUI buradaki dokümantasyonuyla çok güzel olayı özetlemiş ve anlatmış. Burada bize diyor ki alt görünümlerini yatay olarak büyüyen bir ızgarada düzenleyerek yalnızca ihtiyaç duyulduğunda öğeleri oluşturan bir kapsayıcı görünüm. Yani burada da aslında yine R A M'den tasarruf sağlayan bir öğemiz var. Tıklayalım, oluştursun bizim için. Bakın hemen oluşturdu. Tabii ki H grid oluşturdu. Biz V grid oluşturacağız. Dolayısıyla burası columns olacak. Ve buraya da columns yazacağım. Şimdi burası aslında bizden bir column bekliyor. Burası aslında bizden sütunlarımızı belirlememizi bekliyor. Birazdan onu da tanımlayacağız. Onu da şurada hemen alt tarafta şu iki satırın arasında tanımlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın e, Lazy V Grid'in içerisinde yazdığım her öğe alt alta sıralanıyor. Şunu sileyim. Ben tekrardan Lazy V Grid yapayım. Grid diyeyim. Content kısmına geldim. Buraya da text diyelim. YouTube yazalım. Şimdi oluşturacak. Şurayı bir yeniden başlattıralım. Oluşturmaması sebebi muhtemelen burası. Peki burayı da ekleyelim, öyle oluştursun. Burası için de grid item kullanmamız gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor bunun için ama? İlk önce demem gerekiyor ki ben bir e, columns e, listesi tutacağım ve bu liste grid item'dan oluşacak diyorum. Sonrasında da listenin kendisini artık burada tanımlıyorum. Ne diyorum? Grid item diyorum ve örneğin burada alacağı değerleri bize belirtmiş. Enter'layalım. Text olsun. E, elli genişliğinde olsun. Spacing'i nil vereceğim ve alignment'ı da nil vereceğim. Şimdi bir tane sütun oluşturmuş olduk. Geldim buraya, dedim ki artık buradaki sütunlarımı sen burada kullanabilirsin dedim. Bakın bu buna eşit. Sonrasında uygulamanın kendine gelmesini bekledim ve geldi. Bakın burada yazdı. Şunu birazcık genişletelim. altmış yazalım. Bakalım nasıl olacak. yüz yapalım. Evet. Şimdi bunları birazcık çoğaltacağım. Yazılarımı birazcık çoğaltacağım. Hatta bir tane daha ekleyelim. beş tane yazım var. Grid'i yani column'u yani sütunumu çoğalttığım zaman otomatik olarak şekil alacak. Bakın üç tanesini buraya, iki tanesini buraya verdi. beş tane öğem vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta şöyle yapalım. YouTube bir, YouTube iki, YouTube üç, YouTube dört, YouTube beş. Gördüğünüz gibi sıralamış oldu. Burası aslında bizim şablonumuz. Burası da içerideki öğelerimiz arkadaşlar. Yani neymiş? Columns bize sütunları veriyor. Lazy V Grid'in içerisinde yazdıklarımızda bizim datalarımız, verilerimiz veya işte diğer görünümlerimiz, sütunlara yerleştireceğimiz öğelerimiz. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya ekleyelim.
Burada beş tane oluşturalım ve her birine elli, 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 elli ve elli diyelim. Evet. Şimdi burada ise bir for each yazalım. Sıfırdan elliye kadar gideceğini söyleyelim. Şurada index in diyelim ve rectangle'lar oluşturalım. Bu rectangle'ların frame'lerine de yükseklik olarak elli verelim. Bakın şimdi buradaki elli bizim yüksekliğimizi veriyor. Değil mi? Peki bu genişlik nereden geliyor? Genişlik de tam olarak oluşturduğumuz sütunların genişliğinden geliyor arkadaşlar. Burada fixed olarak biz her sütuna elli boyutunda olabilir dedik. Dolayısıyla buradan geliyor. Bunu nasıl görebiliriz? Şöyle yapabiliriz. Ben buna yetmiş beş, yüz, yetmiş beş dersem bakın hemen genişliklerim elli, yetmiş beş, yüz, yetmiş beş, elli olarak ayarlandı. Peki hocam biz bunları esnek olmasını, responsive olmasını istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapacağız. Hemen göstereyim. Geldim. Bütün hepsini bir temizleyeyim. Buraya da nokta nokta dediğim anda hemen bana üç tane seçenek sundu. Zaten biz fixed'ı kullandık. Burada bir değer veriyorduk. Onun boyutunu sabit olarak alıyordu. Flexible ise bizim kolonumuzun genişliğinin esnek olmasını sağlıyor. Yani geldim buradan flexible olan grid'i iki tane yaptım ve bakın iki tane sütun oluşturdu bana. Bunu yine beş tane de yapabilirim. beş sütunluk şekil oluştu. Şimdi bir diğeri olan adaptive'e bakalım. Adaptive neymiş? Arkadaşlar adaptive benden minimum ve maksimum değerler istiyor. Ve buna göre şekil almasına yardımcı oluyor. Örneğin elli olsun bu. Maksimumu da kaç olsun? üç yüz olsun. İkinci sütunumuzu da oluşturalım. İkinci sütunumuzunki mesela yüz elliye üç yüz olsun. Bakın nasıl görünüm alacak. Şimdi birazcık daha derinlere girelim ve diyelim ki biz burada oluşturduğumuz Lazy V Grid'in alt özelliklerine bir bakalım. Bunun için buradaki kısmı bir flexible yapacağım. Flexible yapacağım ve e, üç tane sütun olmasını isteyeceğim. Sonrasında ise şu frame'imi dört yüz yapayım. Ve buradaki özellikleri bir incelemeye başlayalım. Şimdi bunu bir alt satır alacağım. E diyeceğim ki örneğin alignment. Alignment verebiliyorum. Center dedim. Tabii ki şurada bir virgüllerimi atıyorum.
Burada bana kızıyor. Diyor ki sen buraya bir content de bir ekle ilk önce diyor. Content'imi de ekleyeyim hemen. Content'imi de aldım buradan buraya ekledim. Kızmasın diye. Bir alt satıra daha geldim. Spacing verebiliyorum. Bunu şimdilik nil bırakalım. Bir de pinned view verebiliyormuşum. Bunu da bu şekilde bıraktım. Şimdi spacing'de bir başlayalım. Arkadaşlar, spacing'e geldim. Burada elli verdim örneğin. Her satırın arasını elli olarak güncelledi. Şurayı da bir elli yapalım. Boyutlarını daha rahat görelim. yüz yapalım. Şöyle de bir değişikliklere gidelim. Burayı örneğin sıfır yapalım. Bütün aralıkları sildi. Bunu şu şekilde fark edebiliriz. bir koyduğumuz anda buradaki aralıkları görebilirsiniz arkadaşlar. sıfır da böyle, bir de böyle, altı da bu şekilde. Buradaki spacing'ler ise sütunlarımızın arasındaki spacing'leri belirliyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Geleceğim, örneğin buna sıfır dediğimde bakın ne olacak? Buradaki boşluk gitti. Buna da sıfır dedim ve buna da sıfır dedim. Bakın buradaki tüm boşluklar gidecek. Tabii bunları yine bir bir yapabilirim. bir yaptığımda ufacık bir boşlukla görüntüleyebilirim. Veya gelip bunları tekrardan altı yapabilirim. altı yaptığımda buradaki boşlukla eşit bir boşluk elde etti ve düzenli bir görünüm sağladım. Evet, LazyGrid ve GridItem videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.